Şimdi Belgrad'dan otobüse bindik. Üsküp'e geçiyoruz. Burası Niş. Makedonya'nın komşusu. Belgrad şehirler arası otobüs durağı taşınmış. Oraya komple yıkıp konut yapmışlar. Göreceksiniz. Yeni Belgrad'a geçeceksiniz. Taksiyle 10 dakika sürüyor. Yürüyerek de 1,5 saat. Çünkü köprünün diğer tarafı. Ha, şunu yapabilirsiniz. Sabah taksi bulmak çok zor. Yandex Go veya Cargo var burada. Cargo. Şöyle göstereyim. Bak en altta sağda iki tane app var. İndirin, ücretsiz. Direkt kartınızı veya nakitinizi ayarlıyorsunuz nasıl arzu ederseniz. Arabayı çağırın gideceğiniz adrese. Ayağınıza kadar araba geliyor, aynı Türkiye'deki iyi taksi gibi. Direkt gidiyorsunuz. Sizi istediğiniz yere götürüyor ve çok güvenli.